Bazı karşılaşmaları simüle ederek devam ediyoruz arkadaşlar. Her maçı oynayamayız. Alanya'yı mağlup ettikten sonra arkadaşlar tuhaf golleri bize atmaya devam ettiğimiz Alanya maçındayız. Ama öyle bir gol yedik ki yani top gol olmak istedi. Bütün şansımız burada yitirilmiş derken Kerem Aktürkoğlu şöyle döndü kaleye. Kerem Erzincan ilk sınırını geçiyor. Kerem Aktürkoğlu. Erzurumlu spikerin de dediği gibi bu golü İran'da atsa tecavüzden idam ederlerdi. Gerçekten enfes bir gol. Kerem de gelişmeye devam ediyor arkadaşlar. Her ne kadar rating olarak şöyle bir yetmiş sekizlere falan gelmese de iyi oynamaya devam ediyor ve nefis de bir asist yaptı Falcao'ya. Alanya deplasmanından arkadaşlar bu güzel gollerle üç birlik bir skor yapıp bir diğer karşılaşmamıza geçtik. Tabi bu arada transfer döneminde olduğumuz için bazı oyuncularımıza teklifler de geliyor. Emre Akbaba'yı Başakşehir'e göndermedik. Tabi Feghouli'ye de ciddi bir teklif geldi arkadaşlar. Yani böyle bir kafamı karıştırdı. Ulan Feghouli'yi göndersem, şunu göndersem, Marco Reus'u falan mı alsam? Yok yok dedim. iki bin yirmi bir kadrosuyla bir Avrupa kupalarına katılayım. Yani en azından Feghouli bir sezon daha bende kalsın. Yani önümüzdeki sezon bende olsun dedim ve Feghouli bu golü kaçıraraktan piyasa değerini düşürdü. Ardından Sivas bu golü bulup bir sıfır öne geçti. E, işler kötüye gidiyor derken Juan Mata'yı aldığımı söylemiş miydim? Gerek var mı? Yani izleyince gördünüz mü? <laughs> Juan Mata. Yani bir iyi oyuncu transferi yapmamı istiyordu. Öyle bir hedefi vardı Galatasaray yönetiminin. Ben de şöyle bir baktım. Yani paramızın yettiği Mata'ydı ve o da öyle bir gol attı ki. Bir maç önce Kerem Aktürkoğlu, bir maç sonra da Juan Mata. Harika bir gol ya. Attığım bu seneki en güzel gol olabilir ya. Tabi Trabzon'la aramızdaki fark açılınca Bartu'yu falan da denedim. Aa, Bartu nefis çıkarttı lan. Ali Şaşal Vural. Feghouli de iyi pozisyon aldı ha. Çok güzel bir gol olurdu ya. Oy, kurtarışa bak. Mata'nın kullandığı kornerde Mustafa Muhammed. yirmi dakikada üç gol var. Maçı çeviriyor Galatasaray. Sivas önce golü buldu. Çok sürmeden iki gol attı Galatasaray. İşte Mustafa Muhammed'in kafa golü. yirmi beş metre mesafe. Ulan deli çocuk, yani kalede Muslera olduğunu bilmiyor tabi. Cahillik öyle bir vurdu denedi. Bir daha vurmaz muhtemelen.
Fernando Muslera. Son anda Muslera. Şu golün güzelliğine bakın arkadaşlar. Adam bomboş kalmış. Sivaslı oyuncu görmüş. O boşluğu nasıl verdik Şener? Yani Muslera'nın yapacak bir şey yok. iki iki oldu. Muhammed tekte oynadı. Onyekuru, Onyekuru, Henry Onyekuru, Onyekuru. Bakıyorum geçti mi geçti. Çizgiye geçti top. Galatasaray üç iki önde. İlk yarı bitmeden Onyekuru'nun şovu. Harika bir gol. Henry Onyekuru. Kaleciyi de çalımlayıp atıyor. Arkadaşlar bu serinin başında söylemiştim. Demiştim ki nadiren oynatacağım Onyekuru'yu. Başım sıkıştığında oynatacağım. Ve oyuna böyle damgasını vuruyor Henry Onyekuru. Kaleciyi nefis geçiyor. Harika bir gol. Muhammed tek de arkaya oynadı. So Sofyan Feghouli. dört iki oluyor. Mustafa Muhammed'in nefis asisti. Galatasaray'ın üçüncü golünde de harika bir asist yapmıştı Mustafa Muhammed. Sivas'ta kazandıktan sonra Türkiye Kupası'nda Hatay'a bir sıfır mağlup olduk. Rövanşı oynamak gerekebilir. Kendi evinde Hatay'a mağlup olan Galatasaray, Hatay deplasmanında Türkiye Kupası'nda mücadele edecek. Bakalım bizi nasıl bir maç bekliyor. Babel çeviriyor. Diagne! Diagne kaçırdı. Galatasaray'ın gelecek vadeden Herrera Herrera! Oğlum bu nasıl bir gol? Mata'nın attığı golü izlemiş, çalışmış, geldi Hatay'a attı Türkiye Kupası'nda Herrera. Dikkatli ol Yedlin. Aman aman am aman aman da. Yani hiç kimseye değmedi ve nereye gitti o top? Yani <sighs> gol olması gereken yere gitmiş. Hiç önemli değil arkadaşlar. Biz sistemimizi, oyunumuzu sürdürelim. Bu karşılaşmayı muhtemelen kazanırız. Biz güveniyoruz. Oyunumuzu oynamaya devam edelim. Zaten takımda da bir düşüş olmadı gol yedikten sonra. Herrera'dan nefis pas ve Diagne yine kaçırdı. Diagne'nin kötü performansından dolayı Falcao'yu attık içeriye. Radamel Falcao odaklandı ve Galatasaray'ı iki bir öne geçiriyor. Bu skor Galatasaray'ın bir üst tura çıkmasını sağlayacak skor. Falcao topu Ryan Babel'le oynadı. Babel de sezon başındaki sakatlığından dolayı bir düşüşü var ama Ryan Babel o! Babel attı. Uçan Hollandalı attı. Hollandalılar Galatasaray'a yarıyor. Kupada bir üst tur biletini alıyor Galatasaray. Bir kaza bela olmazsa Galatasaray bir üst turda. Eğer Hatay bir gol bulursa skoru değiştirebilir. Şimdi Taylan. Taylan sol ayağıyla nefis bir gol attı. dört bir oldu. Artık kaçınılmaz son gerçekleşiyor. Galatasaray Hatay'ı Türkiye Kupası'nda dört birlik skorla eliyor.
Evet, önümüzdeki üç maçı da galip olarak geçtikten sonra şöyle bir sonraki aya geçiyoruz ve evet Konya maçına gelelim bakalım. Kiralık oyuncular var. Onları şimdiden satın almak istiyorum. Şöyle girip bütçeye bir bakıyorum. Tamam diyorum, alamıyorum. Devam edelim. En azından bu yılı bitirelim. Konya maçından sonra Beşiktaş'la berabere kalıyoruz. Göztepe'yi yeniyoruz. Fenerbahçe'yle berabere kalıyoruz. Ankara Gücü'nü de mağlup ediyoruz. Şöyle bir bakalım. Evet, bir mesaj var Feghouli'den. Maaşıma zam istiyorum. Pardon ya. Unutmuşum. Ve arkadaşlar Türkiye Kupası'nda Fenerbahçe ile eşleşiyoruz. Bak bak ne kadar manidar bir durum. Ne kadar manidar bir durum. Kendi evimizde oynayacağız. Bakalım nasıl sonuçlanacak. Tamam. Aa, sağ bek bizim sıkıntı birader. Bizim sağ bekte bir sorun var. Yani umarım Fenerbahçe'yi elemeye başarırım. Çünkü çok e, kötü durumda Fenerbahçe ligde. Yani gelip Türkiye Kupası'na da ortak olmasın yani. Gedson'la topu sürüyorum. Bak bak Onyekuru'nun koşuyu görüyor musunuz? Tanıdık geldi mi? Ama Ryan Babel'e bırakması var ya. Lan Onyekuru. Seviyorsun Fenerbahçe'yi de Babel'i de. Ryan Babel'le skor bir bir oldu. Galatasaray kupayı bıraktığımı mı zannettiniz diyor. Hem ligi hem kupayı alacağım. Harika bir gol. bir bir. Taylan Onyekuru, Onyekuru bıraktı. Gedson Fernandes. iki bir öne geçiyor Galatasaray. Onyekuru'nun iki asisti var. Genelde Fenerbahçe'yi gol atmayı seven Onyekuru bu maçta asist yapıyor. Henry Onyekuru taçı kullanacak. Gedson'la oynadı. Gedson bıraktı Onyekuru. Önünde bir boşluk var. Onyekuru'ya yetişen yok. Henry Onyekuru. Onyekuru. Direkt Onyekuru. Taçtan geldi Galatasaray. Kendi evimizde Fenerbahçe'yi mağlup ettikten sonra artık Türkiye Kupası'nda finale çıkıyoruz arkadaşlar. Lig şampiyonluğu zaten zaten kazanıldı. Şimdi sıra Türkiye Kupası'nda ve rakip Trabzonspor. Bak ligde yarıştım. Türkiye Kupası'nda da gelip final oynuyorum Atatürk Olimpiyat Stadyumunda. Enfes enfes bir kariyer. Türkiye Kupası finalinde Hacı'nın koreografisiyle takımını karşılıyor Galatasaray taraftarı. Atatürk Olimpiyat'ta. Çok güzel görünüyor ya. İşte iki finalist. Bakın bu şekilde finale geldi iki takım da. Lan bayağı zor lan. O yedi bir elemiş lan hayvan manyak.
İşte Galatasaray kadrosu görüntüye geliyor. Kalede Fernando Muslera, sağda Yedlin, stoperde Luyindama Marcao, solda Emre Taşdemir, ortada Taylan Antalyalı, İleri iki orta sahada Mata, Emre Kılıç, solda Onyekuru, sağda Kerem Aktürkoğlu ve santraforda Mustafa Muhammed. Şimdi de Trabzonspor'un kadrosu görüntüye geliyor. Uğurcan Çakır kalede. Defansta Tronsen, Türkmen, Hugo ve Aslan var. Gerçekten Berat Özdemir, Baker, tam bilmiyorum ya isimlerini. Bakasetas, Yunus Mallı, Ekuban ve santraforda kim var? Adolf. Adolf. Bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Oy, hadi bakalım maça başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bu kariyerde bu sene Trabzon'la tam üç maç yapmış oluyorum. Biri berabere bitti, birini kazandık ve Trabzon'un savunması çok iyi arkadaşlar. Kolay kolay pozisyon vermiyor. on beş dakika geride kaldı. Bir şey buldum mu deseniz bulamadım. Ama neyse ki rakibe de vermedik yani. Hadi bomboş orada. Mu- Muhammed koşu yapıyor. Emre Kılıç nefis bir top. Mustafa Muhammed. Mustafa Muhammed Uğurcan. Maçın en heyecan verici pozisyonu otuzuncu dakikada geliyor. Mustafa Muhammed vuruyor. Uğurcan çıkardı. Tamam, dikkatli ol oğlum. Aman aman aman. Bir şunu, şunu uzaklaştıralım artık. Yani gerçekten krizlik ya. Bakın Trabzon'un e, nasıl kapandığını izleyin arkadaşlar. Gerçekten çok zorluyorlar. Yedlin gebermiş bu arada. Hadi Yedlin. Emre Kılıç. Emre sürmeye devam ediyor. Emre. Ama atamıyorum ki. Offside mı? Yo, offside yok. Mata. Hadi Mata. Mata çekti soluna. Mata çıkartıyor. Kafa. Lan nereye lan? yetmiş sekizlik Mata arkadaşlar. Yani öyle kritik anlarda ön plana çıktı ki. Yani gerçekten yetenekli oyuncu veya on numara veya takımı taşıyan oyuncu mevzusunu Mata'da yaşadım. Yani biliyorsunuz videonun başında nefis bir golü var. Bir de asisti var. Yani geldi şurada da finalde çıkardığı topa bakar mısınız ya? Juan Mata. Nefis bir top. Onyekuru. Harika bir kafa vuruşu. Ve Galatasaray bir sıfır önde. Türkiye Kupası finalinde Trabzonspor karşısında Atatürk Olimpiyat Stadyumunda. Evet, topu sürmeye devam ediyor ama aman bizde bizde sıkıntı yok. Aman oğlum Ekuban ne yaptın lan lan? Daha yeni başladık ikinci yarıya ya. bir bir oluyor. Nefis geçti bu arada <laughs> Emre Taşdemir. Sol bek lazım mı değil mi? İdare edeceğim ya. Gedson almayı tercih ederim. Babel, Ryan Babel döndü. Çok güzel Yedlin. Hadi Mustafa Muhammed. Mustafa Muhammed'le iki bir önde Galatasaray Türkiye Kupası finalinde. Muhammed, işte Muhammed'in voley vuruşu. Trabzonspor karşısında Galatasaray iki bir önde. Yani Ekuban dakika seksen iki olmuş birader. Köşede bir yerde dur Allah'ını seversen.
Bu arada gerçekten çok zorlanıyoruz takım olarak. Finalde Trabzonspor bu ligin en iyi takımları diyebilirim yani. Oynadığım en iyi takım. Şimdi şu takıma bir bakın arkadaşlar. Yani kaleci bile yarıya düşmüş ya. Ama yine de mücadeleyi bırakmıyoruz arkadaşlar. Ryan Babel, Mustafa Muhammed attı topu. Kerem Ko Mata, öz ne Kerem ya Mata, Juan Mata çalımları attı Mata. Mata da Mata nefis bir pas. Maçı bitiren pozisyon. Onyekuru yine Mata, yine Mata farkını yarattı geldiğinden beri Juan Mata. Onyekuru attı, bitirdi maçı. Onyekuru, Juan Mata nefis bir arabası. Henry Onyekuru tek de topu ağlara gönderiyor. Türkiye Kupası şampiyonu Galatasaray oluyor bu golle. Tamam tamam, sakin bir şekilde ilerleyelim. Gördüğünüz gibi manyak bir puanla şampiyon oldu. Arkadaşlar biraz hızlı geçeceğim. Videonun sonuna doğru geliyoruz zaten. Şampiyonlar Ligi'nde son on altıyı görüyorsunuz. Çeyrek final. Evet, yarı finale bir bakalım. Kimler? Juventus ve Atletico Madrid penaltılarda kazanmış finali ve o finali Juventus almış. Şimdi U E F A'dayız. Bakalım. Bakalım. Aa, bizim Erzurum nerede? Erzurum. Aa, ama oha, Milan çıkar mı ya? Yani son on altıda gittik. Çeyrek finalde Türk takımı yok zaten. Milan var. Napoli var. Roma, Atalanta bayağı İtalya ligine dönmüş UEFA. Oha, üç takım. Ya bir İtalyan'a gidecek yani herhalde. Yani düşündüğüm gibi oldu. Milan kazanmış. on dokuz golle gol kralı çıkartmış Süper Lig ama çok az gol. Yine bizden çıkmış. Asist kralında Emre Akbaba on bir asist. Lan ben adamı göndermeye çalıştım. Neyse, çok tuhaf bir şey. Oha, Uğurcan kırk maçın yarısından fazlasında gol yememiş. Türkiye Kupası gol kralı Bakasetas olmuş arkadaşlar. Asist kralında da Radamel Falcao, kalede de Muslera var. Bakalım Şampiyonlar Ligi'nde Kun Agüero gol kralı olmuş. Asist kralı Llorente olmuş Atletico Madrid'den. Bakalım kalede kim var? Manchester City'den Ederson.
İlginç bir turnuva olmuş. UEFA Avrupa Ligi'nde evet, gördüğünüz Bayer Leverkusen kalecisi var. Bakayım Türk takımından asiste D I B var ama Türk takımından birini göremedim. Gol krallığında da yine bizden biri yok. Maalesef. Evet arkadaşlar. Hedeflediğim gibi Şampiyonlar Ligi'ne gitmeyi hak kazanarak şampiyon olduk. Ve bu kadroyu da korumayı başardık. Fakat Saracchi'yi alabileceğimi zannetmiyorum. Sezon sonundaki parama göre bakacağım ama ilk hedefim Gedson'u almak. Onyekuru'yu da sezon ortasında halletmiştik. Gedson'la orta saha çok iyi olacak ama Saracchi yerine Emre Taşdemir'le idare edebileceğimi düşünüyorum. Stoper hattım da çok iyi. Bakalım önümüzdeki sene reytingleri ne olacak. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda da bu serinin ikinci sezonunu oynayacağız. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.